Merhaba arkadaşlar, on Mayıs Cuma iki bin yirmi dört iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat yirmi bir kırk beş İtalya Serie A Frosinone Inter maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Frosinone oynadığı en son karşılaşmada Salernitana üç sıfır yenmiş, Torino ile ve Bologna ile sıfır sıfır, Napoli ile iki iki, Genoa ile ise bir bir berabere kalmıştı. Inter form durumuna baktığımızda Torino'yu iki sıfır, deplasmanda Milan'ı iki bir yenmiş, Cagliari'ye iki iki berabere kalmıştı. Udinese iki bir, Empoli ise iki sıfır mağlup etmişti Inter. Frosinone ile Inter arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir iki çifte şans, riskli tahminim ikinci yarı iki buçuk alt. Saat yirmi iki Fransa Ligue bir Brest Reims maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Brest oynadığı en son karşılaşmada Rennes'i beş dört yenmiş, Monaco'yu iki sıfır, Lyon'u dört üç mağlup olmuştu. Metz'i dört üç deplasmanda Lorient'i ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Reims'in form durumuna baktığımızda Clermont'a dört bir, Montpellier'e iki bir, Strasbourg'a üç bir mağlup olmuş. Nice'le sıfır sıfır, Lyon'la ise bir birlik skorlarla berabere kalmıştı Reims. Brest ile Reims arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans, riskli tahminim maç sonu deplasman bir buçuk alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.